7+1 programından yeniden merhabalar efendim. Ben Cem Çoğan.
Ben Ebru Küçükaydın.
Farklı bir konuyla karşınızdayız. Aslında Antalya için çok önemli bir konuyla karşı karşıyayız. Film Antalya'nın gündemini değiştirdi. Antalya Sanayici İş Adamları Derneği, yani Patronlar Kulübü hepimizi ürküttü. Nedir bu gerçekten?
Kimileri de abartıldığını iddia etti. Kıyamet senaryosu dendi. Tamamen bitmiş bir Antalya'yı izliyoruz. ASAT'ın Sayıştay raporuna geldiğimizde aslında hiç de öyle abartıldığı gibi olmadığını da ben raporlarda görmeye başladım.
Evet.
Hatta sinyal demeyeyim, alarm diyorum Cem. Yani Karacaören Barajı biliyorsun bizim rezerve içme suyumuz. Isparta Belediyesi'nin bunlar Deri Organize Sanayi Bölgesi'nin atıklarını Karacaören Barajı'na yönlendirdiğini ve yapılan laboratuvar tespitlerinde de oksijen kalmadığı, azot seviyesinin ciddi boyutta olduğunu, bu içme suyunun kullanılması mümkün olmadığı ortaya çıkmış. Bugün teknoloji kanalizasyondan bile çıkan sudan içme suyu üretebiliyor.
Antalya halkına su sağlamak, suyu vermek elbette ki Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin işidir. Tartışmasız. ASAT da bunun içindir. ASAT'ın topladığı paralarla da buradan para topluyordur. ASAT'ın görevidir.
Hatta sana güleceğim bir şey de anlatacağım şimdi.
Öyle mi abi? Gelelim.
<laughs> Hep ciddi konular konuşuyorum. İsmini de saklayacağım. Antalya'da bir belediye başkanı, başkan da şöyle bir kural koymuştu. Bu faturaları getiren altına adını soyadını yazacak, imzasını atacak, öyle teslim edecek. O sevgili belediye başkanının eşi, ben hemen ödeyeyim, bu raporlara girmesin noktasında kendi çapında bir çerçeve çizerek süreci yönetmeye çalışmış. Belediye başkanının karısının zimmet çıkıyor. İlk defa yaşıyorum. 33 yıllık gazeteciyim.
Hangi belediye başkanı bilmiyorum ama sanıyorum Sayın Böcek değil o dul. <laughs> İlçelerde olsa gerek.
Bekarlar kurtardı.
Belki kurtardı işi. Şeyden başlayacağım.
Sana programdan sonra söyleyeceğim.
Hayır, şeyden
Hala şaşırabiliyoruz. Bu da güzel bir duygu. Artık toplum şaşırmaktan vazgeçti. Bu da normal, bu da ahlaki. Tekrar tekrar sorguluyor. Bu haftayı da böyle kapatalım Cem. İyi haftalar diliyorum.